Baba. Ya gidip alalım şu annemi Allah aşkına. Yapmayın böyle.
Baba bak benim açımdan durum daha da kötü. Konuşmamız lazım.
Abi, üşenmedim saydım. Kilolarını, verdikleri süt miktarlarını tek tek yazdım. Tam iki yüz elli büyükbaş.
iki yüz elli büyükbaş maşallah. iki yüz elli iki oldu. Allah bereket versin hanemize.
Bu Halil ne yapıyor şimdi ya?
Bakın kimi getirdim.
Hayırlı dalalar.
Damat inşallah dört teker çıkmışındır yola. Çünkü sonuç iki teker. Yine de iyi geldin bu kıl kolikle. Hayırdır?
E artık çok fazla akrabayız. İtişmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. Hem sizi ziyarete geldim hem de biraz hayvan kokusu almaya.
Ha iyi git hadi, şuralar tenha, kokla orada.
Ayıp oluyor enişte ama ya. Hem ben şu otel arazisi konusunda şirket bilgilerini vermeye geldim. Siz bana nasıl davranıyorsunuz? Hiç yakıştıramadım. Ha, bu arada bu arazi konusunda tek yetkili resmi kişi benim. İsmet değil, haberiniz olsun.
Ne oldu? Kağıtlarınız mı karıştı üçkağıtçılar?
Yok canım, ne alakası var? İsmet benim altımda çalışan bir personel. Yani süreci ben yürütüyorum.
Bizden ne yürütmeye geldin onu anlamadım.
Demek istiyorum ki İsmet buraya gelirse haberim olsun. Tek muhatap benim. Ya bu kadar. O değil de Allah maşallah. Burada da ne kadar çok inek varmış ha. E beni kim geri götürecek şimdi?
Benim en az iki saat mesaim var burada.
E, o zaman ben tek gideyim.
Yani. Kıl kolik.
Eh. Bakışma faslımız bittiğine göre de ben kalkayım o zaman. Hadi. Yalnız Sevda, bu ev var ya, bu ev satılık değil. Bu ev Badegül'ün evi. Anladın?
Biz de Halime ev alırız. Hem de dört leks. Anladın?
Anladım, anladım. Yalnız Hacı babam da dağıtmış sizi, ha? Her biriniz bir tarafa böyle bir yayılmışsınız, ha?
<laughs> Daha değil.
De hadi.
Daha değil.
De. Ya Allah'ım ya. Görüyor musun oğlum? Bunların hepsi Seyfo'nun yüzünden oluyor ya. Bu erkek milletinin inadını kesecek bir kılıç yok mu acaba?
Bilmez miyim anne?